Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tadında harika lezzeti olan dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, peynirli maydanozlu tava böreği tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Öncelikle iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Bir bağ maydanozumuzu temizledik, yıkadık ve ince ince kıyıyoruz. Kıydığım maydanozları bir kenara alıyorum. Boş bir kabımızın içerisine bir kalıp beyaz peynirimi koyuyorum. Peynirimizi elimizle güzelce ufalıyoruz. Daha sonra peynirimizin içerisine kıydığımız maydanozlarımızı ekliyoruz. Bunları da güzelce birbirine karıştırdıktan sonra iç harcımızı bir kenara alıp sosumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Sosumuzun içerisine ilk olarak bir su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Daha sonra bir çay bardağı zeytinyağımı ekliyorum. Sizler ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz tercihen. üç yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı tuzu ekliyorum. Peyniri tuzlu ise lütfen tuz eklemeyin. Daha sonra bir adet yumurta ekliyorum. Daha sonra bütün malzemelerimiz iyice birbirine karışıncaya kadar güzelce karıştırıyorum. Sosumuzu da bir kenara aldıktan sonra artık böreğimizin yapma aşamasına geçiyoruz. Tenceremizin ya da tavamızın tabanını güzelce yağlıyoruz. Bu kısım çok önemli çünkü böreğimizin tenceremize yapışmasını, tavamıza yapışmasını istemiyoruz. Daha sonra üç adet yufkamızı alıyoruz. Yufkamdan bir adetini alıyorum. En alta tenceremizin altına sereceğimiz yufka bütün oluyor. Yufkamızın kenarları dışarıda kalacak şekilde tavamızın tabanına yerleştiriyoruz. Bu şekilde dikkatli katlayın, yırtılmasın yoksa sosu tabanına akar. O zaman da tavamıza yapışır. Daha sonra sosumuzu alarak tabanına şöyle güzel bir şekilde gezdiriyoruz. Sosumuzu bol kullanıyoruz çünkü su böreği tadında olsun istiyoruz. Bu şekilde hem lezzetli hem de yumuşacık oluyor. İkinci yufkamızı alıp ortadan ikiye bölüyoruz.
Daha sonra böldüğümüz yufkayı tekrar ortadan ikiye bölerek tavamıza güzelce yerleştiriyoruz. Yufkamızın büyük bir kısmını bu şekilde tavamızın üzerine yerleştiriyoruz. Yufkanızı rastgele koyabilirsiniz, hiç sorun değil. Tavamızın tabanına eşit olacak şekilde yufkamızın hepsini yaydıktan sonra daha sonra üzerine tekrar sosumuzdan gezdiriyoruz. Yufkalarımızda kuru yer kalmayıncaya kadar sosumuzu yufkanın üzerine gezdiriyoruz. Biraz döktükten sonra fırça yardımıyla kuru kalan bölümleri güzelce sosluyoruz. Daha sonra içerisine peynirli iç harcımızın her tarafa gelecek şekilde yayıyoruz. Özellikle kenar kısımlarına da getirin çünkü böyle daha lezzetli ve daha güzel oluyor. Ben böreğimi peynirli maydanozlu yaptım. İsterseniz soğanlı kıymalı da yapabilirsiniz. Kaşar peynir de kullanabilirsiniz. O tamamen sizin tercihinize kalmış. Peynirimizi güzelce koydum. Üzerine tekrar kırptığım yufkalardan koyuyorum. Peynirlerin üzeri kapanacak şekilde yufkamızı tekrar koyuyoruz. Yufkaları muntazam şekilde koymanıza gerek yok. Sadece bu şekilde peynirlerin üzeri kapanıncaya kadar yufkalarımı diziyorum. Bu şekilde yufkalarımızı koyduktan sonra tekrar sosumuzu gezdiriyoruz. Güzelce sosumuzu gezdirdikten sonra iç harcımızdan tekrar yufkalarımızın üzerine koyuyoruz. Ben iki kat iç harcı kullandım. İsterseniz sizler bir kat da kullanabilirsiniz. Böyle yaptığınızda böreğiniz gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Hem çok kolay hem de çok pratik bir börek. Misafirleriniz geldiği zaman çayınız olana kadar pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Denediğiniz zaman göreceksiniz gerçekten su böreği tadında. Parçaladığımız yufkalarla güzelce harcımızın üzerini kapattık. Daha sonra üzerini tekrar güzelce sosumuzdan gezdiriyoruz. Daha sonra tavamızın dış kısımdan sarkan kenarlarını içeri doğru katlıyoruz.
Katladığımız kenarlardan kuru kalan kısımlarını sosumuzu tekrar gezdirerek güzelce ıslatıyoruz. Bu işlemi bütün kenarlarımız tavanın içerisine gelecek şekilde katlayarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böreğimizi çok kolay bir şekilde hazırladık. Bu katlama işlemi bittikten sonra böreğimizin üzerini sade yağ ile güzel bir şekilde yağlıyoruz. Yufkamızın her tarafını fırça yardımıyla güzelce yağladık. Artık pişirme işlemine geçebiliriz. Tavamızı ocağımızın en küçük bölümüne alıyoruz. Kısık ateşe alarak kapağını kapatıp on on beş dakika pişmesini bekliyoruz. Bu şekilde pişirdikten sonra böreğimizi kontrol ediyoruz. Tek tarafı güzelce pişti. Tenceremizin ağzına uygun bir tabak alarak tabağımızın üzerine yağlıyoruz. Böreğimizin üzerine kapatıyoruz. Tavamızı ters çevirerek böreğimizin çıkmasını sağlıyoruz. Böreğimiz çıktı. Tavamızın tabanını tekrar yağlıyoruz. Böreğimizi yavaşça tekrar tavamızın içerisine bırakıyoruz. Kenarlarını da şöyle güzel bir şekilde bastırdıktan sonra kapağını tekrar kapatarak on dakika daha kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Bu arada böreğimde kullandığım bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama hanesinde de paylaşacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kısık ateşte on dakikanın sonunda böreğimizin diğer tarafı da güzelce pişti. Servis tabağını tekrar alarak böreğimin üzerine kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Böreğim çok güzel bir şekilde pişti. Bu tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifime sadık kalırsanız sizler de gerçekten çok güzel sonuçlar alırsınız. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi de su böreği kıvamında çok lezzetli bir börek oldu. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Videomu izleyip beğendiyseniz, bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.